Alışveriş saatinden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Şimdi sizlere otuz üç yıllık garantisiyle İbrahim Aydın güvencesiyle Dermaş ürünlerinden diyalisis drogunu tanıtacağım. Tüm Dermaş ürünlerini tanıtmaktan gurur duyuyorum çünkü oldukça faydalı ürünler. Diyalisis drogu ürünümüz bir gıda takviyesi olup yüzde yüz yani tamamen doğal bir üründür. Özel ve seçkin bitki ekstralarından doğal yöntemlerle hazırlanmıştır. Diyalisis drogunun faydalı olduğu bazı hastalıklar şunlardır. Akut veya kronik böbrek iltihabı olarak bilinen nefritler, böbrek taşları, kum veya iltihabı, ailesel böbrek kistik hastalıkları, idrar yolu iltihapları ve idrar yolu daralması, böbrek tümörleri, damarsal bazı böbrek hastalıkları, damar sertliği, romatizmalı böbrek hastalıkları, böbrek yetmezliği, diyaliz hastaları ve diğer tüm böbrek hastalıkları gibi hastalıklarda destekleyici ürün olarak kullanılır. Peki diyalisis drogunu nasıl kullanacaksınız? Oldukça basit. Bir çay kaşığı toz, bir su bardağı suda kısık ateşte üç dört dakika hafif kaynatılıp dinlendirilip süzülür. Aç karnına günde üç kez birer bardak içilir.